Merhaba, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Bugün sizle çok önemli bir konuyu ele almak istiyorum. Bu da karı ve kocalar arasındaki iletişim. İletişim sağlıklı ilişkilerin temelidir. Ancak bazen farkında olmadan birçok hatalar yapabiliyoruz. Karı kocaların son zamanlarda en çok şikayet ettikleri konu sağlıklı bir iletişime girememeleri. İletişimdeki en büyük engellerden birincisi ve en çok da yapılan hatalardan bir tanesi haklılık savaşıdır. Çoğu zaman karşımızdaki insanı dinlemek yerine haklı olmaya çalışıyoruz. Oysa ki her iki tarafında kendine göre haklılık payları olabilir. İletişim kurarken haklı olmak için değil, iletişim kurmak için konuşulmalıdır. İyi bir iletişimde galip olmak değil, ortak bir nokta bulabilmek en ehemmiyetlisidir. Karı ve kocaların senelerce biriktirmiş oldukları deneyimlerden dolayı haklı oldukları birçok konuları vardır. Tartışma esnasında konuda kalmayıp kendini haklı çıkarabilmek için sen de bana 2 sene önce bunu demiştin, sen de 5 sene önce bunu söylemiştin, 5 sene 10 sene önce annem bana bunu demişti gibi sanki böyle pişti oynarmış gibi geçmişteki haklı olduklarını ya da haklı olduklarına inandıkları konuları aynı temcit pilavı gibi önümüze sunarlar. Bu da tabii ki iletişimi engelleyen en büyük faktörlerden bir tanesidir. Böyle bir durumda konuda kalmaya gayret etmeniz gerekir. Eğer eşlerden birisi konuyu saptırıp geçmişe döndükleri zaman karşıdaki de nazik ve kibar bir şekilde şu anda konudan uzaklaştığımızı, tekrar konuya dönmemiz gerektiğini telkin etmelidir. Bu tabii ki iletişiminizi kuvvetlendirecektir. İkinci engellerden bir tanesi de bu da insanların devamlı yaptıkları problemlerden, hatalardan bir tanesi anlamadan konuşmak. Yani insan sanki sırasını bekliyormuş gibi, karşı taraftaki insanın ne söylediğinin hiçbir önemi yokmuş gibi kendi fikir ve düşüncelerinden bahsetmesidir. Mesela buna bir örnek vermek gerekirse, karınız başının ağrıdığını söylediği zaman siz de sırtınızın ağrıdığını söylemeniz gibi. Yani o anda aslında söylemek istenilen eşinizin baş ağrısıdır. Siz bunu anlamadan ya da dinlemeden ya da hiçbir ehemmiyeti yokmuş gibi ignorant bir şekilde kendi bel ağrınızdan bahsetmeniz iletişimi zorlaştıracaktır. Üçüncü noktada empati eksikliği. Empati karşımızdaki insanın düşünce ve fikirlerini anlayabilmek için kendimizi onun yerine koymak demektir. Empati olmadan genellikle iletişimler yüzeyde kalır. Eşimizin ya da arkadaşlarımızın ne hissettiğini anlamadan iletişime geçmek aynı etrafımıza duvar örmek gibidir. Eğer sağlıklı bir ilişki kurmak istiyorsak bu engelleri teker teker aşmalıyız. Birbirimizi dinlemeyi, anlamayı, en önemlisi de hissetmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
İletişim kurduğumuz zaman haklı olmak değil, kalplere dokunmak ilk hedefimiz olmalıdır. Böylece ilişkimiz hem sağlam hem de anlam katacaktır.